Arkadaşlar bugün sizinle beraber 24 saat dışarıda gezeceğiz maskeyle. 24 saat adamlar deli san. İnşallah. Şu maskeyi bir takacağım. Taktım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun devam gelmesi için tabii ki de ne istiyorum ben size? Tahmin edeceksiniz. Like. 24 saat gezmemiz için adamlar bizi deli sanacak. O yüzden maskeyi çıkaracağız. Maskesiz. Maskeli maske ile dışarıda gezmemi istiyorsanız 10 10 YouTuber'cular gibi ben 1000 like, 10 like, 100 like. Yok öyle bir şey. Şak şak şak. 24 saat. Hoppa. 24 saat geç. Mahallemi size söyleyeceğim. Söylemiyorum. Allah sinek öldürücü geldi. Ama sinek sıkmıyor. Parkta 24 saat bir vakit geçirelim birazcık. Birazcık vakit geçireceğim parkta ben. Araba geldi, koş koş koş. Aha, yağmur yağdı. İlk defa yağmur. Yağmış ya. Şöyle. Bu kadar yağmamış, yağmur ya. Bu kadar yağmamış. Yok. Birazcık iyiledim. Gel gel. Eskiden benim bir YouTube kanalım vardı. Çaldılar. Çaldılar ve geri alamadım. Terbiyesizler. Geri alamadım. Böyle terbiyesizlik yok. 24 saat. Ama bak şurada bir telefon var. Onu da bırakalım. Kedileri sevmek. Kediler var orada, kedi. Sabahın köründe kalktım ben. Bak şurada telefon var. Telefon. Arayabiliyoruz. Pırt diye. Arayabilmemiz için hat lazım herhalde. Bir kart takıyoruz herhalde. Evet, kart takıyoruz bir tanecik. Öyle olabiliyor. Abla geçiyor arkadaşlar. 2 dakika durun.
Arkadaşlar polis geliyor da peşimden 2 dakika. Bir kişi beni takip ediyor 2 dakika. Bekle bak. Şimdi polis. Ne oldu teyze? Ne oldu abla? Burada video çekemezsin çocuk. Arkadaşlar beni takip ediyor şu anda. Takip ediyor beni kadar. Beni neden takip ediyorsun? Beni neden takip ediyorsun sen? Burada video çekemez. Niye? Öyle bir şey yok. Bak o yüzden çek. Deli midir nedir ya? Bak ittirme lan. Seni öldürürüm ben. Mal ya. İttiriyor beni. Şimdi parkta oynadık. Şimdi birazcık dansladık. 24 adı üstünde 24 saat. Adı üstünde 24 saat. Bugün hiçbir şey dışarı falan çıkmadım. Şu anda ne yapsam düşünüyorum. Ne yapacağız? Hadi eve gidelim birazcık. Tuttur tuttur beni. Arkadaşlar 24 saat çıkamam ben. Burada 24 saat ben ne yapacağım? Dans edeceğim. Böyle kuaförcü gelsin. Arkadaşlar bir de daha saçımı kestireceğim şuralardan. Evet, daha şuradan saçımı kestireceğim. Evet, şuradan saçımı kestireceğim. İşte tam gidelim şimdi. Maske takacağım. Çok deliyim çünkü ben. İyi. Ya korona çıkmış. Biz koronayı atlatmadık mı arkadaşlar? Yoruma yazın bakayım, koronayı atlatmadık mı? Atlattık değil mi arkadaşlar? Atlattık ama yine gelmiş korona. Olmayayım ben. Bak sıfırda asansör. Gidiyoruz. Bu maskeyi ben şey için takıyorum. Hani diyen hasta falan. Arkadaşlar hasta değilim. Hani şuralarım çok üşüyor. Çok donuyorum. O yüzden. Arkadaşlar geldik. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.